Merhaba arkadaşlar. Ben Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde Destek Hizmetleri Daire Başkanı ve İçme Suyu Daire Başkanlığı görevini yürütmekteydim. Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı görevimi asaleten, İçme Suyu Daire Başkanlığı'nı da vekaleten yürütmekteydim. Bu görevler 2016 yılından beri bu görevlerdeydim. Ve görevimi layıkıyla yaptığıma inanıyorum. Ancak yaşadığım sorunları sizinle paylaşmak istedim. Seçimden önce gece gündüz, gecemizi gündüzümüze katarak vatandaşların taleplerini yerine getirmeye çalıştık ve getirdik de. Ancak Hat-su Genel Müdür Vekilimiz Sayın Mehmet Çaparali bu seçimden önce özellikle vatandaşların taleplerinin yapılmaması yönünde büyük bir çabası vardı. Ve bizim bu talepleri yapmamamız için talimatlar verdi. Benim haberim olmadan hiçbir şekilde hiçbir iş yapmayacaksınız. Bir metre boru döşemeyeceksiniz diye talimatlar verdi. Ancak seçime 1,5-2 ay kala yoğun vatandaşlarımızın yoğun talepleri vardı. Bunları diğer daire başkanlığındaki arkadaşlar genel müdürün talimatlarını büyük bir çabayla talimatlarını yerine getirdiler. Ancak ben bu talimatların bize zarar vereceğini ve vatandaşların taleplerinin görülmesi gerektiğini, özellikle meşru talepler, yani bunların muhakkak yapılması gereken talepleri yapmamız gerekiyordu. Biz bununla ilgili genel müdürle defalarca tartıştık. Ancak bazen şöyle diyordu: vatandaş malzemeyi kendisi alsın, öyle yapın diyordu. Ben de bunu şöyle aşıyordum. Kendi imkanlarımla gidip boruları temin ediyordum. O şekilde vatandaşa hiçbir yük getirmeden, vatandaş buna çok büyük tepki gösteriyordu bu söylendiği zaman. Ben bunu hani tepki oluşmasın diye, seçim öncesi sorun yaşanmasın diye bunları kendi imkanlarımla çözdüm. Büyük bir çabayla, büyük bir fedakarlıkla şu ana kadar bu fedakarlıklarımın sorunlarını yaşıyorum. Ama hiç önemli değil. Doğrusu da buydu. Öyle yapılması gerekiyordu. Bu da genel müdürümüzü çok ciddi rahatsız ediyordu. Benim sorun çözmem, vatandaşların benden memnun olması. Bu çok üzüyordu. Yani şöyle rahatsız ediyordu genel müdürü. Defalarca beni çağırıp benim talimatlarım dışına çıkmayacaksın, seni görevden alırım diye tehditlerde bulundu. Ben de doğru olan neyse onu yapmamız gerektiğini defalarca söyledim. Seçimden önce tabii sadece bu şekilde tehditler ve telkinlerde bulundu. Seçimden sonra tabii seçimi kazandıktan sonra beni odasına çağırdı. Ve dedi ki ben seninle çalışmak istemiyorum dedi. Sen dedi hainsin dedi. Ama genel müdürüm dedim, bu ne demek hain? Ben bunu kabul etmiyorum dedim. Sen benim dediklerimi yapmadın, benim dediklerime muhalefet ettin dedi. Ben dedim sizin dedikleriniz asıl hainliktir. Sizin dediklerinizi yapsaydım hain olurdum dedim. Ben seçimi sabote eden hain olacağıma sizin haininiz olurum dedim. Daha iyi. Tabii bu onu rahatsız etti. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun dedi. Ben seninle çalışmak istemiyorum dedi tekrar. Ben dedim ki çalışmak istemiyorsanız bırakıp gidebilirsiniz. Burası devletin bir kurumu. Bu daha da onu alevlendirdi tabii. Sen kime güveniyorsun dedi. Benimle böyle konuşuyorsun. Partine mi güveniyorsun dedi. Fellahlara mı güveniyorsun dedi. Onlar mı seni kurtaracak dedi. Tabii bu beni çok rahatsız etti. Ben de yazıklar olsun dedim. Siz dedim bu partinin sayesinde burada oturuyorsunuz. Ama yazıklar olsun, bu nankörlüğü yapmamanız gerekiyor dedim. Çık dışarı dedi. Ben dedi seni görevden alacağım, gelsinler bakayım seni kurtarsınlar dedi. Tabii bu tartışmadan sonra ben odanın dışına çıktım. Makamın dışına. Ondan sonra zaten benimle hiç görüşmedi. Her pazartesi günü daire başkanları toplantısı yapılır bizim kurumda. Seçimden sonra hiçbir daire başkanı toplantısına almadı beni. Toplantıya katılmak için toplantı salonuna geldiğimde sekreter sizin genel müdürümüz sizin gelmenizi istemiyor diyerek beni geri çevirdi. Bu süre içinde <clears throat> diğer daire başkanı arkadaşlarla ve genel müdür yardımcısıyla haber gönderip istifa etmem yönünde baskı uyguluyordu. Tabii ben Buna boyun eğmedim. Bir sene boyunca görevin başında toplantılara almadı. Gitmedim toplantılara ama işimi layıkıyla yaptım. Görevime devam ettim. Bu süre içinde tabii İçme Suyu Daire Başkanlığı'nı vekaleten yürüttüğüm İçme Suyu Daire Başkanlığı'nı üzerimden aldı. Başka bir arkadaşı görevlendirdi. Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda görevime devam ettim. Ancak 7 Nisan 2020 Salı günü bana bir yazı tebliğ edildi. Bu yazıda ekinde yönetim kurulu kararı da vardı. Benim asaleten görev yaptığım, 4 yıldır asaleten görev yaptığım daire başkanlığı görevinden alındığımı, daire başkanlığı kadrosundan alındığımı ve Etüt Plan Daire Başkanlığı emrinde şube müdürü kadrosuna atandığımı bildiren bir yazı bana tebliğ edildi ve görevden alındım. Yeni bir göreve atandım. Bu görevimi ifa etmek için yeni daire başkanımızın yanına gittim. Ben sizin daire başkanlığınıza atandım dedim. Bana ne görev verecekseniz ben hazırım dedim. Sayın Etüt Plan Daire Başkanımız, aynı zamanda genel müdür yardımcımız, şube müdürlüğü kadrolarımın hepsi dolu dedi. Yani boş şube müdürü kadrom yok dedi. Sana ne görev vereceğim dedi. Oturtacak yer de yok dedi şu anda. Tabii bu arada ben bu salgın dönemi dolayısıyla KOAH hastası olmamdan dolayı idari izinli olarak ayın 8'inden beri, 8 Nisan'dan beri evdeyim, karantinadayım. Bu salgından dolayı. Ve tabii idari yargı yoluna da bu hususta başvuracağım. Elimden geleni, haklarımı korumak adına. Bu arada yeni atandığım görev maaşımla eski görev maaşım arasında yaklaşık 2400 lira bir düşüş oldu maaşımda. Bu da beni ciddi bir şekilde etkiledi tabii. Bunu paylaşmak istedim. Bunu hem bizim CHP yönetimindeki arkadaşlarla da paylaştım ve sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum. Eğer bu konuda bir katkınız olursa da şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.